Değil misin?
Kart görevini yapayım hemen.
Şimdi bakalım YouTube'da yayında mıyım?
Ayberk kim seni takip ederse ondan şüphelen. Şüphelen. Tamam mı?
Tamam. Tamam oğlum. Çıkardı okutamıyorum lan. Ha, okuttum tamamdır. Tamam. Tamam oğlum. Çıkardı
Tamam hadi. Geliyorum.
Güzel bir
Ayberk ben de geldim. Hemen biraz yaklaş.
Hangi renksin?
Bakayım hemen biraz yaklaş.
Ben burada duracağım.
Sesi gelmez Ayberk'in.
Gelir.
Hemen gel şuraya.
Bu kadar yeter.
Benden mi? Evet şu an.
Ben burada duracağım.
Ben görev yapıyorum.
Ne yapacağım?
Şimdi şuradaki görevimi yapayım.
Boş yere basayım mı düğmeye? Abi Among Us'ta en sevdiğim şeyini söyleyeyim mi?
Ne?
Boş yere düğmeye düğme düğmeye basma. Bunu çok seviyorum. Boş yere düğmeye basıyorum. Benzin buldum.
Ben şu an... Hemen sen neredesin?
Benzin dolduruyorum.
Benzin mi dolduruyorsun?
Doldurdum. Görev bu, ne yapayım? Şu adam beni kar...
Sen hangi renksin? Hangi renksin?
Sarı.
Sarı mı? Şu an seni arıyorum.
Ben şu an görev yapıyorum. Ben maviyim bu arada.
Zaten zaten is, isimlerden tanırız.
Ben gri... Ben...
İsimler yazıyor.
Eymen seni gördüm.
Sen neredesin?
Arkana bak.
Anam canım benim. Hadi gel Ayberk.
Görev yapıyorum. Şurada bir ünlem var.
Ben de geleceğim.
Şu an Eymen bakalım nerede? Eymen, Eymen bu değil. Eymen neredesin?
Bak buralarda. Abi ilk doğduğumuz yere gel.
Aha gördüm seni. Gördüm gördüm. Önündeyim.
Ben hemen onun biraz arkası.
Eymen sen devam et görevine, ben seni görüyorum.
Işıklar kapandı abi.
Eymen nereye gittin lan?
Işıklar mı kapandı?
Hı hı.
Yardım edeyim mi?
Biri ölü bulmuş.
Aa biri ölmüş. Ölmüş.
Sen misin lan?
Ya ben kimse ölmedim.
Ölmedin mi?
Hı hı. Ben sarayım.
Bakalım. Among Us. Sus. Dın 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 dın. Dı dı dın. Dın dın. Bu dı dın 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 dın. Pıtı pın.
Kendimden şüphelenebiliyor muyum?
Piu piu. Can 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 can.
Oğlum ne saçma lan, kendimden şüpheleniyor.
Saçmalama ne? Saçmalama.
Biri benden şüphelendi.
Dın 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 dın. Dırırın.
Ya benden niye şüphelendi?
Ben şüphelenmedim ki.
Kim şüphelendi lan?
Kimse senden şüphelenmedi oğlum, saçmalama. Döndü. Ayberk'e! Hain Ayberk! Ayberk şüphelenmiş senden. Terbiyesiz Ayberk.
Ya ben katil değildim. Ama zaten gitmedim ki. Piç Ayberk. Bir daha sana eğildim oynayacağım. Piç.
Küfretme, küfretme.
Piç olmadı.
Dam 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 dam.
Evet.
Bakalım Ayberkçik neredelermiş? Kimmiş katil bir bakalım.
Ben katil değilim.
Bak katil izleyeceğim. Kesin Ada diye bir kız katil.
Oğlum kapıyı kapattılar ya, mahsur kaldım hep mi?
Sana help mi?
Lan ben de burada mahsur kaldım. He, tamam işte.
Ben de kaldım ha, kapılar örtüldü.
Dan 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 dan.
Git lan. Abi biri geliyor. Yemin ederim bir peşimden geliyor abi.
Ayberk nerede?
Abi tam elektrikler odasına girmiştim ya.
Aynen öyle. Aynen öyle bebeğim. Yeah. Tatlı tatlı yüreğim. Ayberk masum. Ayberk masumsa başka. Ne oldu?
Abi turuncu ka katil. Şerefsiz yani.
Nerede?
Turuncu katil beni öldürdü.
Nerede öldürdü?
Bakın.
Aga abi, Eymen için yakıyorum.
Abi turuncu turuncu. Herkes turuncudan şüphelen.
Ayberk kanka, Eymen öldü. Turuncuyu işaretle.
Turuncu çünkü yanındaydı.
Ben de orange yazayım. Orange.
Abi orange orange ondan şüphelendi. Ayberk orange'dan şüphelen.
Zaten orange yazıyorum şeye çete.
Aynen sen çetede yaz şey işaretle de.
Siz de yazsanız oğlum.
Ben ölüyüm oğlum. İkimiz de ölüyüz.
Ben de öyleyim.
Aman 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 aman. Aman aman aman.
Ayberk turuncudan uzak dur.
Aman aman aman.
Turuncu gelirse.
Evet doğru, turuncu.
Ama turuncuydu.
Mor attılar, ne yapalım?
Masum bakın. Gördün mü masum?
Impostermış.
Nasıl lan?
Ben de Sen körsün.
Ama en son yanımda turuncu vardı.
Kanka seni mor öldürmüş.
Hı.
Salak ya. Neyse. Ben Emir Akman otuz bir. Gri montlu ve siyah maskeli Emir Akman otuz bir. otuz bir.
Abi ben turuncu, turuncu boşuna şey yapmışım.
otuz bir. Uy. Ablacığım merhaba ablacığım. Şey abla benimle sevgili olur musun abla? Bakalım kim kim katil?
Masumum.
Ben de masum.
Ayberk yalan atıyor.
Yemin et. Yemin et Ayberk.
Etmek yok ya, yemin etmek yok.
O zaman Ayberk katil abi. Ayberk'ten uzak.
Ayberk'ten uzak duracağız.
Yemin ederim.
Tamam o zaman azıcık.
Allah için yemin et.
Emir ver şunu. Eymen sen de. Saat geç oldu hadi. Çabuk çabuk bitirin.
Allah'ım deli midir, divane midir ya?
Görevleri yaptım.
Görevleri yapıyor mu? Koş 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 koş.
Kanka şu an canlı yayında mıyız?
Aynen yayındayız. Bir dakika geliyorum. Hemen benim yerimi işaretle.
Evet, birisi ölmüş.
Ayberk kimden şüpheleniyorsun? Eymen Berat üç.
Benden. Kanka Emir hiç yemin etmedi farkındaysın. Biri olabilir.
Ay Ayberk hayır, masum gördüm.
Ben
Canlı yayın devam ediyor şu an.
ben mavi diyorum, hadi bakalım. Devam ediyor. Sıfır kişi izliyor bak şu an. <laughs> Ya piç ya bu Ayberk.
Ben Ayberk'ten şüphelendim.
Ayberk benden şüpheleniyor ya.
Ben de Ayberk'ten şüphelendim.
Oğlum bir an ben gittim diye korktum ben. Ama gitmemişim.
Sus. Gideydin de gebereydin şimdi ben sana.
Keşke gitseydi.
Yaptığına bak ya.
Ben gittim zaten neyse.
İnsan arkadaşını hiç yapar mı?
Şuradan gidelim. Terbiyesiz.
Daha çok ben görev yapıyorum ya.
Kim niye ne olmuş?
Ben canıma da değsin.
Öldüm. Beyaz, beyaz, beyaz imposter, beyaz öldüm. Beyaz imposter bu arada.
Tamam.
Gerçekten mi?
Evet, beni öldürdü.
Tamam.
Nerede öldün?
Abi.
Nerede?
Nerede?
Elektrik odasında mı?
Ay yani şu kar var ya, şöyle kardı şey yapıyorsun.
He.
İşte orada öldüm tam kardı yaparken.
Tamam geliyorum.
Hadi çabuk olun.
Nerede?
Ne saklanıyor, gelme, bende saklanıyor.
Bende mi saklanıyor? Kanka sen beni... Ayberk beni mi izliyorsun?
Hayır kanka bir şey beyazı takip ediyorum. Tamamdır, odadan çıktı, gel gel. Odadan çıktı gitti odadan.
Biliyorum nerede ki? Beyaz önümden geçti. Beyaz astır önümden geçti.
Abim de beyaz ama.
Çocuklar hadi.
Ben turuncu... Ben başka bir şeyim. Siktir önümden geçti.
Abi bir, bir çocuk geldi şimdi report edecek.
Piçi gördüm piçi.
Tabii görürse. Ha tamamdır gördü.
Kanka beyaz beni gördü mü?
Tamamdır. Beni report
Tam görevi yaparken herkes beyazdan şüphelenecek değil mi?
Dur yazayım white diye.
Kanka yazamazsın.
Abi yazamıyorum. Biz yazak.
Yo yazdım bile, bak chat'e bakın white yazdım.
Oha yazmışlar.
Çıkamıyor. O deat kısmında.
Oğlum yazamıyorum lan.
Lan kim benden şüphelendi?
Kimse bakayım.
Kanka yazamıyorum ben.
Kimse.
Yazamıyorum neden?
Şüphelenmiş abi.
Nasıl?
Vedo, evet, Vedet diyor.
Beyaz değil mi?
Evet. Ya anne geliyoruz ya. Abi biri senden şüphelenmiş.
Efendim? Ne?
Kim, nereden görüyorsun?
Biri senden de şüphelenmiş.
Hayır.
Hayır ben ya hayır onlar başka birilerini işaretleyenlere deniyor.
Hı?
Sen başka birini böyle şey e, şüphelendiğinde orada çıkıyor oğlum. Deli midir divane midir ya? Evet. Beyaz benden şüphelenmiş ve beyaza attık. Evet arkadaşlar.
Yes katil. Ayberk kazandık.
Evet arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar videonun yayının sonuna gelelim isterseniz, bakalım kaç dakika olmuş.
Kanka son bir el daha oynayak mı bugün?
Aynen son bir el. Son bir el.
Bugünün son eli oynayalım.
Open shop.
Tamam. Bir son el daha oynayak. Abi beni bulun.
Son el falan yok hadi.
Var. Adamsanız beni bulursunuz.
Allah'ım iç, Allah'ım içeriden şey gibi bağırıyor ya.
Ya yine mi masumum?
Vallahi ben de masum. Ayberk.
Ayberk katil misin? Ayberk katil abi. Ayberk'ten şüphelen. Yes yes dedi.
Bidonu dolduracağım.
Ne ara öldük lan?
Ayberk katil yok. Yok, başka biri katilmiş.
Kanka bu el sayılmaz. Çünkü erken bitti.
Oğlum şak diye bitti lan.
Aynen bu el sayılmıyor o yüzden.
Bir tur daha oynayak abi. Şak diye bitti.
Aynen öyle bebeğim. Yeah. Tatlı tatlı yüreğim. Evet. Son bir imposter. Ayberk sen misin katil?
Yemin ederim ki değilim.
Niye biz olmuyoruz hiç ya? Uf.
Ben de olmuyorum.
Aynen öyle bebeğim. Tatlı tatlı yüreğim. Evet, şuradan kart yapma görevi galiba bu. Bu ne? bir bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Görev yaptım.
Evet, doğru yaptım.
Görev yaptım.
Aynen öyle, ben de yaptım. Bakayım kameralardan izleyeyim kimler var, kimler şey katil.
Karama, kameradan nasıl izliyorum?
Aa, ben seni görebiliyorum, hemen kameraya bak. Geri dön bak.
Nasıl izliyor?
Kamera bölümü var, güvenlik. Neyse boş verse hiç şey yapma. Sen devam et. Allah'ım ventin yanındayım, inşallah bir şey olmaz. Hadi. Şöyle devam edelim. Aynen öyle bebeğim. Yeah. Tatlı tatlı yüreğim. Benzini doldurduk. Başka ne görev kaldı? Şu ileride bir görev var. <gasps> Allah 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 Allah. Aha aynen katil.
Ya tam görevi yaparken nasıl?
Aa, biri ölmüş. Ayberk katil.
Nasıl?
Vallahi değilim.
Senin yanındaydı o kız. O şey mor olan senin yanındaydı.
Değilim oğlum ben.
Vallahi gördüm. Vallahi. Kim o zaman lan gene?
Ben Ayberk'ten şüphelendim.
Ben değilim.
Ben Ayberk'e şüphe veriyorum.
Oğlum yemin ederim ki ben değilim.
Tamam kanka, bakacağız.
Ben de sen diyorum oğlum, neden benden bu kadar çok şüpheleniyorsun?
E kanka sen report verdin.
Ben
Niye herkes benden şüphelendi lan? Sen niye şüphelendin?
ben senden şüphelenmedim.
Ya siktir git.
Ben başkasından şüphelendim.
Ya siktir tane lan.
<laughs>
Ya geri zekalı görmüyor musun buradan? Salağa bak ya.
Abi gelsene hemen. Seni çekmek istiyorum.
Ben şimdi düğmeye basacağım.
Ayberk şeriz.
Ne?
Şerim basma. Görev yapıyorum.
Tamam ya, basmıyorum ya.
Ayberk katil. Blue King Klink mi yazmış? Vay piç Ayberk. Hemen Ayberk'i işaretle bak. Blue Klink mi?
Ayberk piç Ayberk.
Vay terbiyesiz, seni görüyorum.
Oğlum boşa yemin edilir mi? Aptal gerizekalı.
Şimdi çarpılacak. Bak bak izliyorum Ayberk'i bak.
Piç. Vay piç. Bas, bir daha Ayberk'i asla ve asla aramayacağım. Çok yalancı.
Oğlum sen sanki değilsin ya.
Ben yalancı mıyım? Ben doğruyu söylüyorum. Sen bana yalan attığını biliyorum, o yüzden söylüyorum. Öldürüyormuş.
Emir beni takip bıraksın diye şu vente gireyim hemen.
Kanka tek ben şey izlemiyorum ki. Yanında sen, senin öldürdüğün mor kız da var. Eymen. Sak Eymen sakın bakayım. Bakayım Ayberk nerede? Yakınlardaysa gitme diyeceğim. Eymen, Eymen Ayberk Vent'te. Ventlerde. Ventlerde. Piç ya. Oğlum niye yemin ediyorsun boşu boşuna? Çarpılacaksın. En azından şey e, hayalet olup da görev yapabiliyoruz.
Ayberk, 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 direkt Ayberk.
Tamam anne geliyoruz.
Anne tamam.
Kanka tipe bak.
Blue kesinlikle blue.
Yellow.
Blue de blue. Eymen blue de. Blue de.
Ayberk bir.
Onayla. Blue de. Blue yaz. Ha bekle bitti ki.
Evet. Evet, Ayberk gitti. Aha, kol gibi aha kol gibi fatura.
Şat Ayberk ah.
Kol gibi fatura.
Hadi. Videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Canlı yayının. Bye bye.
Sıfır kişi izliyor. Kime bay bay lan?
Efendim baba. Evet.